Tarih kurumu çalışırken kongreler yapıldı, ecnebiler çağrıldı. Ve bir ara çünkü çok münakaşalar yapardı Atatürk etrafındaki kimselerle. Bir gün hatta hatırlıyorum bir otomobil gezintisinde yanında yaveri vekili ve umumi katibi vardı. Bana sordu, acaba dedi dışarıya mı gönderelim bu meseleleri tespit etmek için talebe? Çünkü gönderilmişti daha o zamanlar, ilk devirden itibaren. Daha çok mu gönderelim yoksa buradan bir fakülte açalım? Bunun münakaşası yaptık hatta hatırlıyorum. Evet, oraya da göndermek lazım ama burada da bir nüvesini kurmalıyız. Yani oradan yetişip de gelenler burada bu öğretimi yapabilsinler. Bir müddet sonra bu münakaşayı daha arkadaşlarıyla da yaptı ve nihayet bir akşam doğrudan doğruya, fakat bir hazırlık devri yaptı, bir fikir hazırlığı devri yaptı. Atatürk'ün zaten oydu tabiatı. Yani herkese sorar, bir takım fikirler alır. Fakat ondan sonra bir gece birdenbire Milli Eğitim Bakanı olan, hatta hatırlıyorum Abidin Özmen'e hiç münasebeti yokken birdenbire defterini çıkar dedi. O şaşırdı birdenbire. Ankara'da bir Dil Tarih Coğrafya Fakültesi kurulacaktır dedi. Bunun hazırlığını yapın dedi. İsmini de böyle, işte dil kurumu vardı, tarih kurumu vardı. Bir de coğrafya kurumu kurmak istiyordu ama o zaman olmamıştı henüz. Ve böylece hazırlık başladı.
Sanırım 1925 senesi başlarında idi. İzmir'den geliyorduk. Atatürk'ün salonunda ordu müfettişimiz General Ali Fuat Cebesoy vardı. Her ikisinin fikir münakaşalı konuşmasında bulundum. Hatırımda kaldığı kadar bu konuşmayı özetliyorum.
Atatürk yakın arkadaşlarının demokrasi idare tutumunda fikren kendisinden ayrılmaya başlamalarını ve muhalif bir partide görünmelerini hoş görmüyor. Cebesoy esasda bir ayrılık olmadığını, meclisin tek partili olamayacağını, kendilerinin de teslim edeceklerini ve Atatürk'ün partiler üstü kalmasının arzu edildiğini cevaplıyordu. Atatürk buna şüphe yok ama iş Cumhuriyet'in ilanıyla bitmiş olmadığını, dünya medeniyet alemine katılmak için bazı mühim inkılapların yapılması lazım geldiğini, bunun için geçici bir müddet muhalif bir cephe yaratılmamasının zaruri olduğunu söylüyor. Cebesoy bunların yapılmasına muhalefet edilmeyeceğini ileri sürüyor. Atatürk hakiki demokrasiyle bu memleketin kurtarılabileceği kanaatında samimi olduğuna inanmalarını ve kendisine itimat etmelerini söylüyor. Cebesoy da itimatlarının hiçbir surette sarsılmadığını, ancak muhitine sokulmaya başlayan bazı kredilerin ifsadatından müteessir olduklarını söylemekten çekinmiyordu. Afyon istasyonuna kadar devam eden bu tarzdaki konuşmalardan anladığıma göre Atatürk eski arkadaşı Ali Fuat'ı tekrar kendisine çevirmek istiyor, o kanaatından fedakarlık etmiyordu. Afyon'da ayrıldık, Atatürk Ankara'ya, biz de Konya'ya döndük. Bu iki milli kahramanın fikir ayrılıklarını görmüş olmaktan çok üzüntü duydum.
Şimdi Atatürk'le arkadaşlarının ilk günden mutabık oldukları nokta, tehlike büyüktür. Vazifemiz bu tehlikeden memleketi kurtarmaktır. Şimdi ondan sonra kurulacak Türkiye, kimisinin kafasında böyle hiçbir mesele yoktur. Zaten Türkiye vardı. İstila gördü, kurtardık mı eski Türkiye devam eder. Kimisi öyle görür, kimisi şöyle bir tedbir almak. Yeni bir Atatürk ölçüsünde yeni Türkiye nasıl olacak? Düşünen kendisinden başka kimse yoktur. Ve böyle olunca sonraki münakaşalar ve ihtilaflar anlaşılır bir mahiyet alır. Öyle değil mi? Askeri zafer bittiği vakit birçoklarımızın nazarında vazife bitmiş gibiydi. Atatürk'ün kafasında vazife yeni başlıyordu. Büyük ıslahatçı, Bir siyaset adamı olarak Atatürk'ün gördüğü mukavemetlerin acısını da takdir etmek lazımdır. O kadar kısa zaman yaşadı ki memleketin bütün meselelerini halletmesi beklenemezdi. Bir devleti temelinden başka bir şekilde kurmak ve bir milleti başlığından ayakkabısına kadar başka türlü giydirmek. Böyle 15 sene.
Bir gün kendisine sordum. Görüyorsun, ihtilaller oluyor. Evvelce de olmuş, bizim zamanımızda da oluyor. Bu padişahlık ne olacak? Hükümdarlık meselesi ne olacak? O, ben Türk tarihini kendi kendime okudum, tetkik ettim. Türkler aşiret halindeyken bile bir padişah, bir kral, bir derebeyi vesaireyi kabul etmez. Daima bir reis intihap eder ve onların idaresinde çalışır. Ben eski Türk idaresinde Türklerin demokrasiye kabiliyetleri var. Fakat maalesef birçok mühim şahıslar Türk milletinin başına geçerek Selçuklular devrinde, Osmanlılar devrinde zorla padişahlığı yürütmüşlerdir. Fakat Türklerin tarihten beri, eski tarihten beri demokrasi sistemine istidatları olduğuna kaniyim derdi. Binaenaleyh Atatürk'e bu idareler fikrinde, devlet idaresi, millet idaresinde demokrasi sistemi onun ruhunda vardı. Gençliğinden beri bu mesele üzerinde çok çalışırdı ve arkadaşlarına da anlatmaya çalışırdı. Binaenaleyh biz eğer milletimizde bir demokrasi idaresi getirirsek zamanla Garp demokrasisini kurabiliriz ve en iyi bir idare de olur. Ve bu suretle millet idaresine bigane kalmaz.
Türk milleti yalnız teokratik ve otokratik bir devletin baskısından mustarip değildi. Ve yalnız bundan kurtulma ihtiyacı içinde çırpınmıyordu. Bu baskının üstünde daha ağır bir baskı vardı ki, o da büyük Avrupa devletlerinin kapitülasyon adı altında Türkiye'ye karşı işlettikleri siyasi nüfuz ve ekonomik istismar sistemiydi. Ve Atatürk bunu gerek kendinden önceki, gerek kendi çağındaki belli başlı Türk ıslahatçıları, Türk devrimcileri arasında en iyi anlamış ve bu anlayışa göre harekete geçmiş ilk ve tek adamdır. Dünya tarihindeki büyük şöhreti de bundan gelmiş olsa gerektir. Zira biliyorsunuz ki bugün hürriyetlerine susamış bütün esir milletler yahut dünkü esir milletler kurtuluş mücadelelerini onun açtığı yoldan yürüyerek başarmaya çalışmakta ve onu bir manevi lider telakki etmektedir.
Efendim, askerliğim müddetçe çalıştığım zamanlar çok merak ediyordum. Acaba Mustafa Kemal Paşa'yı görebilecek miyim diye. Bir gün Allah beni sevmiş ki benim bu arzu ettiğimi, bir gün Yaverli Köşkü'nde, kapıda, otomobille beklerken, ondan sonra efendim, Atatürk'ün çok sevdiği bir Fox isminde bir köpeği vardı. Ben de direksiyonda oturuyordum. Evvela köpek yanından geçince şöyle bir yan gözden baktım, Atatürk geliyor. Hemen aşağı atladım. Resmi üniformam üzerimde. Derhal kuvvetli bir selam aldım.
Ondan sonra kimi bekliyorsun dedi. Dedim Paşa Hazretleri, Seryaver Bey'i bekliyorum. Nereye gidecekmiş? Dedim efendim galiba şehre inecekler. Ne yapacakmış? Efendim bazı şeyler galiba alacaklarmış, tahmin ediyorum. Güzel dedi ve yavaş yavaş yürüdü. Fakat o anda muazzam ter döktüm, elim ayağım titremeye başladı. Bir heyecan içerisinde böyle kendimi orada bir tuhaf hissettim. Paşa Hazretleri gittikten sonra Seryaver bir kapıdan dışarı çıktı. Kimdi o dedi. Dedim efendim Paşa Hazretleri'ydi. Ne dedi? Dedim böyle böyle. Aferin. Daima dedi. Paşanın karşısında böyle tesadüfi gözüktüğün zaman suallerine daima suallerini cevapsız bırakmayacaksın. Bildiğin kadar, aklına geldiği kadar konuşacaksın. Cevap vermeyen kimseyi katiyen sevmez. Bu benim kulağımda küpe oldu.